Ekîmû hudûdallâhi. Peygamber Efendimiz buyurmuş. Allah Teala'nın hadlerini, yani emirlerini ikame edin. Herkese söyleyin, yaptırın. Fil karibi vel ba'idi. Yakınına da uzağına da bunu yap diyor. Ve lâ te'huzukum fillâhi lâmetu lâim. Allah Teala'nın hadlerini yerine getirme hususunda bir kınayıcının kınaması seni alıkoymasın. Şimdi adam diyor ki ulan diyor komşunun kızını gördün mü diyor, kaç yaşına gelmiş hala tesettüre girmemiş, eleştiriyor duruyor. Ama kendi kızına bir şey demiyor. Kendi kızı ya baba der diye, ya baba boş ver der diye kendi kızına bir şey demiyor. Yahut kendi adam mesela bir avukat, bir savcı, bir hakim olmuş. Hakkı ikame etmesi gerekiyor. Akrabasına cezayı vermiyor, hafifletmeye çalışıyor. Niye? Ulan gördün mü kendi akrabasına bile şöyle yaptı demesinler diye. Kınayıcının kınaması emir bil maruf ve nehy anil münker hususunda bizleri alıkoyuyor. Bizleri yavaşlatıyor. Bir kınayıcı bizi kınarsa diye korkuyoruz. Halbuki korkmamız gereken tek şey, tek zat Rabbül Alemin'dir. Emir bil maruf ve nehy anil münker de onun bizlere verdiği bir görevdir. Akraba olsun olmasın, yakın olsun uzak olsun, bunu herkese uygulamak zorundayız. Ve bir kınayıcının kınamasından korkmamak zorundayız. Başka bir hadiste